Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evlerimizde, tavuklarımızda öksürme, tıskırma gibi şeyler olanlara ilaç yapacağız. Arkadaşlar boş boşuna para vermenize gerek yok. Ben size şimdi gerekli malzemeleri çıkartacağım ve size yapmaya başlayacağız. 5 dakika. Arkadaşlar 2 tane 1 litre, 2 litre, toplam 2 litre su. Bir de sirke. Bir de arkadaşlar böyle bir sarımsak. Arkadaşlar şimdi yapmaya başlayalım. Şunları şöyle çekelim. Ne yapalım? Gördüğünüz gibi bir kap. Bu kabın kapağını açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce 2 litre sularımızı döküyoruz. Arkadaşlar bu çok oldu. Pardon. Böyle işte bu kadar. 2 litre suyumuzu döküyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar elimize bir bıçak alıyoruz. Ama bunu büyüklerinizle yapın arkadaşlar. Yoksa tehlikeli olabilir. Arkadaşlar bu sarımsağı doğruyoruz şöyle. Şöyle kestik. Bir diş sarımsak artık. Sarımsak burayı böyle bir diş sarımsağı suya atıyorsunuz. Ay pardon. Şöyle doğruyoruz. Doğrayıp da atabilirsiniz. Tüm de atabilirsiniz. İkisi de olur. Şöyle. İki tane. Bunu atayım. Sarımsağımızı da koyuyorum. Arkadaşlar böyle sirkemiz. Arkadaşlar şöyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani döküyoruz. 10 kapak. Bunun gibi 10 kapak döküyoruz. Arkadaşlar.
Bunları atacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyu görüyorsunuz. Bunu temiz bir kaşıkla karıştırıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu tavuğunuza rahatlıkla içirebilirsiniz. Tıskırma. Bunu 5 gün deniyorsunuz. 5. günün sonunda olmaya başlıyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok video gelmesi için yorumlara çek, video çek diyorsunuz. Ben de video çekmeye devam ediyorum ama abone olmayı unutmayın veya like atmayı. Görüşürüz.